قال Allah تبارك وتعالى في الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العظيم. وقال سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: من أحب أن يعلم أنه يحب الله ورسوله فلينظر، فإن كان يحب القرآن فهو يحب الله ورسوله. Muhterem kardeşlerim, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Celle Celaluhu, kullarına her zaman rahmetiyle muamele etmiş, onların doğru yoldan ayrılmaması, sırat-ı müstakim üzere cennete ulaşmaları için her daim yol göstericiler yani peygamberler göndermiştir. O peygamberlere insanlığa kurtuluş rehberi olacak sahifeler, kitaplar indirmiştir. Bütün bir insanlığa Hz. Muhammed'i aleyhissalatu vesselam'ı gönderen ve ona Kur'an'ı indiren Yüce Rabbimiz, bizden öncekilere de Hz. Adem, Hz. Şit, Hz. İdris, Hz. İbrahim gibi nice peygamberler göndermiştir. Onlara sahifeler indirmiş, Hz. Musa'ya Tevrat'ı, Hz. Davud'a Zebur'u, Hz. İsa'ya da İncil'i inzal buyurmuştur. Ancak insanlardan bir kısmı kendilerine kurtuluş vesilesi olarak gönderilen Resullere uymamış, ilahi kitapların hükmüne boyun eğmemişlerdir. Heva ve heveslerine uymayan bir kısım ayetleri değiştirip yerine kendi elleriyle uydurduklarını yazma gafletine düşmüşlerdir. Cenab-ı Allah bu durumu Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber vermektedir. Yazıklar olsun, yazıklar olsun onlara ki kitabı kendi elleriyle yazarlar, sonra da bu Allah katından indirilendir derler. Peki aynı tehlike 1400 yıl önce Allah Resulü'nün kalbine 23 sene içerisinde peyderpey indirilen yüce kitabımız Kur'an içinde geçerli midir? Tevrat ve İncil'in başına gelenler Kur'an'ın başına da gelebilir mi? İçerisine insan kelamı karışmış olabilir mi? Bazı ayetler önceki asırlara hitap ediyor, günümüze hitap etmiyor gibi iddialardan yola çıkarak güncellenmesi tartışmaya açılabilir mi?
Değerli kardeşlerim, öncelikle bir insanın imanının geçerli olabilmesi için Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna, içerisine insan ve cin taifesinden hiçbir varlığın sözünün karışmadığına ve karışamayacağına mutlak anlamda iman etmesi gerekir. Her harfinin Allah tarafından korunduğu gibi hükmünün binlerce yılda geçse asla ve kat'a eskimeyeceğine inanması müminliğinin gereğidir. Zira Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki o zikri yani Kur'an'ı biz indirdik ve onu elbette ki yine biz koruyacağız buyurmuştur. Yoksa Kur'an'ı peygamber uydurdu mu diyorlar. Onlara de ki eğer doğru söylüyorsanız haydi Allah'tan başka gücünüzün yettiği kimseleri de çağırın. Onların da yardımıyla 10 sure uydurun da görelim. De ki andolsun insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine de destek olsalar yine de onun benzerini getiremezler. Hala Kur'an'ı düşünüp anlamaya çalışmıyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı mutlaka onda birçok çelişki bulurlardı. Ayetlerimiz kendilerine apaçık birer delil olarak okunduğunda öldükten sonra bize kavuşmayı ummayanlar ya bize bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir dediler. De ki ey Muhammed, onu kendiliğimden değiştirmem benim için olacak şey değildir. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Eğer Kur'an'a bir şeyler eklemek ya da çıkarmak suretiyle Rabbime isyan edecek olursam elbette ki büyük bir günün azabından korkarım. O Kur'an bir şairin sözü değildir. Ne de az inanıyorsunuz. Bir kahinin sözü de değildir. Ne kadar az düşünüyorsunuz. O, alemlerin Rabbi tarafından indirilme bir kitaptır. Eğer peygamber bize isnat ederek bazı sözler uydurmuş olsaydı, mutlaka onu kudretimizle yakalardık. Sonra da onun şah damarını koparırdık. Hiçbiriniz de bu cezayı engelleyemezdiniz, diyor Yüce Rabbimiz.
Değerli kardeşlerim, tüm bu ayet-i kerimeler Kur'an'ın asla bir insan sözü olmadığını ve yine asla içerisine peygamberin sözlerinin karışmadığının açık bir delilidir. Kur'an hakkında farklı yorumlarda bulunanlar dün olduğu gibi bugün de vardır ve yarın da olacaktır. Müminler Kur'an-ı Kerim'in inzal edildiği günden kıyamet sabahına kadar Allah'ın koruması altında muhafaza edileceğine iman ederler. Hüküm ve hikmetinin bağlayıcı ve belirleyici olduğunu bilirler. Hayatlarını bu çerçevede tanzim etme gayretinde olurlar. Ve böylece Allah'ın rızasını umarak ebedi saadet yurdu cennete girmeyi arzularlar. Hutbemize Abdullah İbni Mesud'un güzel bir sözüyle son verelim. Kim Allah ve Resulünü sevip sevmediğini bilmek istiyorsa baksın. Eğer Kur'an'ı seviyorsa Allah ve Resulünü de çok seviyor demektir. Allah cümlemizi rızasına erip cennetine girenlerden eylesin.